Teşekkür ederim.
Rica ederim. Çok zor ya. Güç gerektiriyor. Gidiyor mu?
Hı hı.
Şu an adamızı
Gidiyor gidiyor.
dikkat et kırılmasın. Şu an adamız hareket ediyor gördüğünüz gibi.
Ay, bayağı gidiyor.
Evet. Çok acayip bir şey. Oralar nemli.
Evet şimdi yüzen adalardayız. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Gördüğünüz gibi gölün içinde yüzüyoruz. Ağaçlar da var. Ağaçlar da dönüyor. Çok güzel ya.
Yok ya öyle düşecek gibi değil.
Gel diğer adaya geçelim artık. Çünkü bu yanaştı diğerine. Şu an çamura dikkat et. Karşıya.
Gel abla gel. Burası çok güzelmiş ya. Geç abla geç.
Ay siz şey mi çekiyorsun?
Sorun değil. Sizi çekmedim çok.
Şimdi, şimdi fotoğraf çekmemiz artık.
Şöyle bir. Dur.